Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Banu ablamın bana yapmış olduğu aktivite kitabını tanıtacağım. Öncelikle Banu ablamı çok seviyorum. Bu kitabı yaptığın için ona da teşekkür ediyorum. Bu arada benim doğum günümdü. E, Banu ablama da doğum günümü kutladığı için teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Burada benim ismim. Arkası harflerle yazıyor. Bir peri evimiz var. Kapısının üzerinde bir zili var. Çiçekten de bir tokmağı var. İlk iki sayfamız yatak odası, yumuşacık yorgan ve yastığı burada, kedikosu burada. Ee, burada bebeğimiz bebeşiği var. Buraya bir tane ben bebek arabası ekledim. Bu gardırobu var, içinde elbiseleri var. Banyosunda küveti, tuvaleti, lavabosu var. Bu dolabın içinde temizlik eşyaları var. Çamaşır odası, masası, çamaşır makinesi, deterjan rafı, çamaşır var. Mutfağında bir yemek masası, buzdolabında birkaç yemek ekledim ben de. Fırında pizzası da buradaki dolabın içinde tencereleri bulunuyor. Burası e, cupcake'ler, dondurmalar, ay pamuk şeker falan yiyecek. Buraya Eyfel Kulesi var. Burada Eyfel Kulesi'ni izleyecek. Denize gidecek. Burada travertenlerin içinde yüzecek. Burada da bir deniz horozumuz var. Burada hayvanları iyileştirecek. Hayvanları burada yatıracak. Şunun içinden iyileştirecek. Buraya da ben birkaç hayvan da eklemiştim bu arada. Son sayfamızda da bir sihirli ormanımız var. Peri ile tanışacak. Hayvanlarla saklambaç oynayacak. Ee, ve burada çok eğlenecek. Bunu kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bebeğim bu kadar. Görüşmek üzere.